bir şey Yavaş yavaş bir şey koy üstüne gelip oturak. Oturabiliriz biz. Aaa. İçte düzen ama. kadar görüyorum. Hiç sormuyorum bana. Durmuyorum bir. Kısıtı. Hiç sormasa şey. tofkanı da çek, tofkanı. 75 gradus. Ey, seni korunca tüm kalın. Gitsin altına. Ağabey çöz yandıracak. <laughs> Üstüne i̇şte, <bu oruç>. Bismillah. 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 Ne oldu? Orup çınmasın. Hadi ki abi daha önce. Yukarı. TV'de de olsaydım bu iyiydi. Şu TV'de yok idi bayağı ha. mü sen ego. He? Kağıt alır bak ben yiyen sen Gel sen bu Bir gün sonra. Ayet. Hayır. Araklara kim bakacak? Bir de o şeye Kapağı. Bakın bakalım. わぁ、よかね。よし<シ>、めいやつ